Sevgili hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan daha Rusya'dan, kızımın odasından tekrar merhabalar. Sevgili dostlar, bugün sizlere ne göstereceğim biliyor musunuz? Rusya'da tam tamına üç yıldır inşa edilen evleri göstereceğim. Hem de yanı başımda, benim evimin yanı başında. Artık gerçekten de böyle öyle bir hale aldı ki dayanılmaz noktaya geldi. Çünkü her gün ses, her gün ses. Cumartesi, pazar günü bile ses. Sadece öğlen saatleri falan bir sessizlik oluyor. O da yemek saatlerinde, onların işçilerin yemek saatlerinde. Gelin şimdi bu saçma sapan olayı sizlere yakından göstereyim. Bu gördüğünüz yer benim kızımın odası. Ve odasından da şöyle gördüğünüz gibi bir ev gözüküyor. Şu karşıdaki ev sevgili dostlar, hemen pencereyi açayım. Hemen gördüğünüz karşıdaki ev sevgili dostlar, tam tamına yapımına üç yıl önce başlandı. Aslında sıfırdan da yapılmadı, onu belirteyim. Karşıda gördüğünüz evin duvarları falan, daha doğrusu ev vardı orada, bir tane ev vardı. Şu gördüğünüz kısım var ya arkadaşlar, o gördüğünüz kısmı daha sonradan dahil ettiler. Oraya bir çıktı yaptılar. Ben evin içine girdim, gezdim, onu da anlatacağım. Ama üç yıldır devam eden bir ev ve onun yan tarafında başka bir ev daha var, onu da göstereceğim sizlere. Bundan bahsedeyim. üç yıl önce bu evi satın aldılar. Bu evin eski sahipleri sevgili dostlar, Krasnodar, Krasnodarski Kray'a yerleştiler, yerleştiler. Orada işte çiftçilikle falan uğraşacaklardı. Ekip biçme. Hatta şu gördüğünüz yer var böyle. Orası daha büyüktü ve her sene oraya ekip biçiyorlardı. E, Mayıs ayında, pardon, Nisan ayında başlıyorlardı e, toprağı kazmaya. Ondan sonra da ekip biçiyorlardı, sera yapıyorlardı. Kışlık ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Daha sonra evi sattılar ve gittiler. Bu evi alan kişiler önce arkadaşlar evi komple bir soydular, dış duvarlarını falan. Daha sonra işte şu gördüğünüz yeri eklediler. Ondan sonra şurada gördüğünüz yerde banyo. Yani banyo dediğim sauna aslında. Ve üç yıldan beri bitmek tükenmek bilmeyen bir inşaat var. Yani Türk inşa, inşaatçısı olsaydı abi buraya bir tane business center dikerdi yani. A, alışveriş merkezi ya da bina. Çünkü bizim Türk inşaatçılarımız hem akıllı, tamam kurnazlıkları var, e, efendime söyleyeyim dolandırıcılıkları da var ama maharetli insanlardan oluşuyor. E, burada güzelleme yapmıyorum. Türk inşaatçısının güzellemesini yapmıyorum. Gerçekten öyleler arkadaşlar. Çabuk bitiriyorlar işi. Buraya ne yaptılar? Evin içini komple soydular. E, duvarları döktüler. Tekrar duvar yaptılar. Duvar ördüler. Efendime söyleyeyim fayanslar, kalebodurlar, e, yeni bir banyo, Üst kat, alt kat her şey yenilendi. Evin içine girdim. Gayet şık yapılmış, gayet e, dikkatli bir şekilde yapılmış. Fakat şöyle bir şey var sevgili arkadaşlar. üç yıldan beri devam ediyor. Ve üç yıldan beri devam eden bu evi de kaç kişi yapıyor biliyor musunuz? İçerisinde sadece dört kişi var. Onlar da Belaruslu inşaat işçileri ve hiç durmadan devamlı inşaat yapıyorlar. Yani içeride bir şeyler yapıyorlar.
Gidip kendileriyle de sohbet ettim. Neden böyle çok uzun sürüyor dedim. Kendileri dedi ki ya dedi bu evin sahibi bir kadın bir erkek, karı koca, gençler. Bunların bir de babaları var. Babaları e, bu işi götürüyor. Yani malzeme alımını babaları yapıyor. O yüzden de her şeyin en ekonomik olanını araştırıyor, geç getiriyor. Yani malzeme eksikliği ve malzemenin geç gelişinden dolayı bu kadar sürdü diyor. Artık bizim de canımıza tak etti diyor ama diyor yani yapacak bir şeyimiz yok diyorlar. Çünkü Belarus'ta şu anda iş yok e, ve burada çalışmak zorundayız diyorlar. Kışın da burada kaldılar, yazın da buradalar ve sigara içiyorlar, efendime söyleyeyim, çalışıyorlar, malzeme bekliyorlar. Şimdi bazılarınız diyecek ki bunlar içki de içiyor. Yok arkadaşlar, hiç böyle içki içip tozuttuklarını görmedim Allah için. Hani derler ya Ruslar çok içer falan. Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman içmediler. Zaten içselerdi anlardık çünkü buradan gözüküyor, sapıtırlardı muhtemelen. Hiç öyle bir olaya şahit olmadık. Dediğim gibi her şey geç geliyor. Şimdi gelin bir de öbür evi ben göstereyim size. O kaç yıldan beri devam ediyor.
Şimdi ise benim çalışma odamın penceresinden şu karşıdaki evi görüyorsunuz arkadaşlar. Burası beş yıl evvel, şu gördüğünüz alan beş yıl evvel çok çocuklu bir aileye verildi. Şu onun bayağı büyük arka tarafı da var zaten, göremiyorsunuz şu anda. Ee, burayı alan kişinin e, annesini biz tanıyorduk. Kendileri e, bayağı varlıklı kişiler. Ama çok çocuklu oldukları için buradan bir tane e, devlet arsa verdi. Burası önceden şu gördüğünüz yer yoldu. Burası da bizim bahçe. Bahçenin arka tarafı. Bakmayın otların büyüdüğüne. Cumartesi günü keseceğim o otları. Neyse, sadete gelelim sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evi neredeyse bitirdiler. Bakın içine de yerleştiler. Yalnız o evin e, yapılış süreci neredeyse bir dört yılı aldı. Evin dış cephesi komple taş. Yani özel taşlarla ördüler o evin dış cephesini. İçine girmedim. Allah için içini bilmiyorum. Ama garajı var. dört katlı yanlış hatırlamıyorsam. E, pardon üç katlı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü en altta da bir yer var. Aşağıda pencereleri görüyorsunuz zaten. İçerisinde de Rus banyosu var. Fakat evi yapıyorlar yapıyorlar bitmiyor arkadaşlar. Şimdi işte şu arkadaşlar geldi. Şöyle profilden, demir profillerden çardak mı yapıyorlar? İşte ne bileyim veranda mı diyorduk. Adını unuttum. Öyle bir şey yapıyorlar. Abi tam tamına iki haftadan beri bu olay sürüyor. Orada çalışan arkadaşlar da muhtemelen Özbek veyahut da Tacikistan vatandaşı sevgili dostlar. Rus değil. Ee, bu da bunun da uzun sürme sebeplerinden bir tanesi Rusya'daki inşaat işçisi kıtlığı.
Çünkü Rus işçisi bulmak zor. E, bu işçiler de daha uyguna geliyor. Daha ekonomik fiyatları çalışıyorlar. Aynı zamanda efendime söyleyeyim çok da uzun yapıyorlar. Çünkü bu arkadaşların sevgili dostlar, şöyle de sağa solu göstereyim ben size ormanı. E, bu arkadaşların e, vizeleri bitebiliyor. Kendi memleketlerine gidebiliyor, gidebiliyorlar. Daha sonra da uzun bir bekleyiş sürebiliyor. Bu evin tam arka tarafında bir arsa daha vardı. O arsayı da devlet başkasına verdi. Yani çok çocuklu bir aileye verdi ve onlar da e, evi inşa ettiler. O da aynı şekilde dört beş yıldan beri sürüyor.
Evet, gene aynı kızımın odasına geldik. Şimdi buradaki işi söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada inşaat işçisi sıkıntısı var. Yani Türk inşaat işçileri takım olarak gelse belki çok güzel paralar kazanabilirler. Fakat tabii ki işin başında duran arkadaşlar para vermek istemediği için elemanlara e, genelde Türk inşaat işçilerimiz de kaçmak durumunda kalıyor. Muhtemelen tecrübeli arkadaşlar yorumlara yazarlar. E, ama buraya şirketle gelirseniz işte bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz dolar gibi ücretler kazanabilirsiniz belki. Fakat bu şekilde bireysel gelirsiniz, Özbekler, Tacikler gibi. Onlar arkadaşlar günlük iki bin ruble, üç bin ruble falan para kazanıyorlar. üç yüz lira falan yapıyor. Bilmiyorum Türkiye şartlarında inşaat işçilerimizin yövmiyeleri, yövmiyeleri nedir? Fakat burada adamlar neredeyse her işi yapıyorlar. Yani sadece benim işim sıvacı veyahut da boyacı deyip geçmiyorlar. Genelde her işi e, kavrayıp yapmaya çalışıyorlar. Tabii bu yüzden de iş uzuyor. Bazen kalitesiz de olabiliyor. Yani kaliteden ödün veriyorsunuz bu bağlamda. Çünkü bir insan her işin ustası olamaz.
Şöyle sağ tarafta bir tane ev var. Mesela onlar hala ev işine girmedi. Böyle bir, çünkü sol tarafta gördüğünüz evin belki de bedeli, yani sadece yapımını herhalde dört beş milyon ruble para harcamışlardır. Ee, burayı almak için ne kadar harcadılar tam olarak bilmiyorum sevgili dostlar. Ee, yeni komşumuzun babası biraz gerizekalı olduğu için şöyle bir de çit yaptı. Ee, burada Rusya'da mesela bu tarz çitler e, çok istenen bir şeydir. Yani beni görmesinler dışarıdan. Şöyle karşı tarafta da görüyorsunuz parmağımla. E, o şekilde kapatıyorlar. İnsanların dışarıdan görmemesini istiyor. Ee, evde yaşayan insanlar. Bizde ise tam tersidir. Biraz açıktır yani bu tarz şeyler. Bu adam bunu yaptı tahtadan. Kendisine de söylemiştim zamanında. Bak dedim, yağmur yağacak, bir şeyler olacak. Bunlar dedim zamanla çökecek. Yani boşuna para harcamayın. Gidin e, demir alın, saç alın, saç koyun dedim. Dinlemedi. Bakın ikinci senesi galiba bu. Tahtalar soldu ve kuruyor. Bir yağmur, aynı zamanda soğuk. Tabii ki burada eksi on beş, eksi yirmi dereceleri görüyorsunuz. Ondan sonra da ne oluyor? Tahta kendini salıyor, bırakıyor, kırılabiliyor ve güzel görüntüler oluşmuyor haliyle.
Benim diğer komşumun evi de böyle. Onlar tabii ki çok çok önceden bitirmişti bu evi. Şöyle görüyorsunuz, çatı aşırı derecede eğimli. Hatta çoğu çatı eğimli burada. Çünkü ben daha önceki videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Burada kar yağdığı için çatıların eğimli olması lazım. Yani kar bütün kış boyunca çatıda oturmaz, oturmamalı. Çatıyı çökertir, çatıyı eskitir. E, bu malzemeler kırılır daha sonra veyahut da efendime söyleyeyim yerinden çıkabilir o menteşeler. Çünkü dediğim gibi hava soğuyor ve e, daha sonra sıcaklaşıyor. Materyaller de genleşebiliyor.
Ben daha önce bir tane video yayınlamıştım. Kendi evimin inşaatını da yaptım. Yani inşaat dediğim bazı içerisindeki yerleri kendim de yapmıştım. Banyosunu mesela. Daha sonra işte efendime söyleyeyim lavabosunu falan, bunları ben takmıştım. Bir de pencere pervazlarını kendim yapmıştım. Şöyle görüyorsunuz. Hemen göstereyim daha doğrusu.
Bakın şu pencere pervazlarını sağlı sollu hepsini kendim takmıştım. Hatta onun videosunu da şimdi sağ üst köşeden çıkacak yerden izleyebilirsiniz oraya tıklayarak. Orada nasıl yaptığımı da gösteriyordum arkadaşlar. Şurada bir tane çıkıntı var, görüyor musunuz? Kış ayından sonra ne oldu? Genleşme yaptı ve yerinden çıktı şu plastik e, materyal.
Yani söyleyeceğim, kış ayı burada sert geçiyor. Yazları da sıcak geçiyor. Yani yirmi derece, otuz derece olabiliyor. Fakat aradaki e, sıcaklık farkından ötürü işte malzemeler çok çabuk eskiyebiliyor. Araçların boyası çok çabuk e, atabiliyor, solgunlaşabiliyor. O yüzden Rusya'ya geldiğinizde ya ne kadar soluk bir memleket demeyin. E, nedenlerinden en önemlisi de bu sevgili arkadaşlar. Evet. Geçen sefer de sizler için e, aynı zamanda gezmiştim sevgili dostlar. Uzay mekiği çekmiştim. Uzay gemisi çekmiştim. Rusların, Sovyetlerin yaptığı. Onları çok yakından çekmiştim ve sizler için ellemiştim. O videoya sağ üst köşeden de ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani sonra demeyin ya gezmiyorsun, bize bir şey göstermiyorsun demeyin. Ben değil arkadaşlar, YouTube size göstermiyor. Çünkü YouTube önünüze çıkarmıyor. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.